Müslümanlar arasında işi gücü ilim ehliyle uğraşmak olan bir kitle var. Bunlar gerek sosyal mecralarda gerek reel hayatta bütün işlerini bırakmışlar. Tek dertleri ilim ehliyle uğraşmak. Bakın bunlar da Müslüman. Kendileriyle uğraştıkları ilim ehli dedikleri insanlar da Müslüman. Adam işini gücünü bırakıyor, Müslümanlarla uğraşıyor. Gözü herhangi bir hocadan gelecek tweette, gözü herhangi bir hocanın yapacağı paylaşımda ya da gözü herhangi bir hocanın yapacağı fasölde. Acaba ne yapsa da eleştirsem, ne yapsa da şu hocayı tenkit etsem, ne yapsa da şu hocayı yerin dibine soksam, böyle gayesi olan bir güruh var. Bunlar her daim özellikle ilim ehli olan, ilim talep eden, ilim talibi sayılan kardeşlerle uğraşıyorlar. Bunlarla ayrı bir hesaplaşmaları var. İsteyen istediğini yapabilir kardeşler. Biz kimsenin üzerinde zorba, musaytır değiliz. O nedenle herkes kendi amel defterini doldurmaktadır. Hani hikmet ehli birisine demişler ki, Üstad falanca adam sana kötü sözler söylüyor. Falanca adam senin hakkında konuşuyor. Ne dersin? Demiş, tilke sahifetuhu fel yemle'ha bima şa'e. O kendi amel defteridir. Dilediğiyle o amel defterini doldurabilir. Dolayısıyla bu kardeşler de istediğini yapabilirler. İstediği şekilde ilim ehli insanlar hakkında konuşabilirler. Lakin bir şartla, bu şartta yaptıklarının Allah tarafından kaydedildiğini bilmeleri ve günü geldiğinde bunun hesabının görüleceğini akıllarına yazmalarıdır. Bunun şuurunda olarak istediklerini yapsınlar. Şimdi ben bu kitleye, özellikle bu kitleye bir nasihatte bulunmak istiyorum. Onlar kendilerini çok iyi biliyorlar. Yani gerek reel hayatta gerek sosyal mecralarda onlar kendilerini çok iyi biliyorlar. Ben bunlara Allah rızası için hakikaten düşünmelerini sağlamak, ıslah olmalarını temin etmek için bir nasihatte bulunmak istiyorum. Şimdi her insan hakkında konuşabilirsiniz. Ama ilimle uğraşan insanlar hakkında konuşurken bir kere daha düşünün. Niçin biliyor musunuz? Çünkü ilim ehli, ilim talebeleri sizi Allah katında günahtan koruyorlar. Yani nasıl oluyor bu? Ne alakası var derseniz şöyle kardeşler. Şimdi İslam'da alimlerimiz ilimleri ikiye bölmüşler. Bir grup ilim vardır ki bunlar farz-ı ayn'dır demişler. Bir grup ilim de vardır ki bunlar farz-ı kifayedir demişler.
Farz-ı ayn olan ilimler her insanın bi aynihi, bizatihi bilmekle mükellef olduğu ilimler demek. Yani kimse kimseyi kurtaramaz. Herkes o ilmi bilmekle mükelleftir. Herkes o ilmi öğrenmek zorundadır. Bu Allah'ın ona yüklediği bir sorumluluktur. Mesela namazın nasıl kılınacağını bilmek, bunun ilmini öğrenmek herkese farz-ı ayn'dır. Burada karşı tarafın bu bilgiyi bilmesi senden o sorumluluğu düşürmez. Dolayısıyla senin de bu ilmi öğrenmen gerekir. Farz-ı kifayeye gelince, farz-ı kifayede ümmetin içerisinden bir grubun öğrenmesiyle diğer Müslümanlardan sorumluluk düşer. Bunlara da mesela hafızlığı örnek verebiliriz. Arapça ilimlerini, sarf, nahvi örnek verebiliriz. Yine mesela miras ilmini, feraizi örnek verebiliriz. Bunlar farz-ı kifayedir. Ümmetin içerisinden bir grup yaptı mı Allah diğer bütün Müslümanlardan günahı kaldırıyor. Ama ümmetin içerisinden bir grup yapmazsa, Müslümanların içerisinde yeterli düzeyde bu işlerle meşgul olanlar olmazsa Allah bütün Müslümanları günahkar kabul ediyor. Bu noktada bütün Müslümanları kusurlarından dolayı hesaba çekeceğini, onların bu konuda günahkar olduğunu söylüyor. Dolayısıyla farz-ı kifaye ümmetin içerisinden bir grubun yapmasıyla diğerlerinden sorumluluğun düştüğü ilimlerdir. Şimdi işi gücü ilim ehliyle, ilim talebeleriyle uğraşmak olan, onları sosyal mecralarda rencide eden, sürekli onlar aleyhinde yazı yazanlar, konuşanlar vesaire şunu bilmeliler. Bu sizin eleştirdiğiniz ilim talebeleri insanlar var ya, bu insanlar sizi Allah katında sorumluluktan, Allah katında günahtan kurtarıyor. Siz çalışırken bu adamlar okuyorlar. Siz yatarlarken bu insanlar uykusuz kalıyorlar. Siz piknik piknik gezerken bu insanlar masa başında ders çalışıyorlar. Siz çoluk çocuğunuzla eğleşirken, ziyaretlere şuraya buraya giderken bu insanlar masa başlarında uyumamak için, Allah'ın bu ilimlerini tahsil etmek için çaba sarf ediyorlar. Bu şekilde seni günahtan kurtarıyorlar. Yahu siz eğer aklı başında bir insan olsanız şöyle dersiniz: Allah razı olsun bu insanlardan. Kusurları da olsa, eksikleri de olsa bizi Allah katında günahtan kurtarıyorlar. Arapça bilmediğimiz için, hafızlık yapmadığımız için, miras ilimleriyle uğraşmadığımız için Allah bizi cezalandıracak. Ama bu kardeşlerimizin sayesinde biz Allah'ın cezasından kurtuluyoruz. Allah razı olsun, biz bu kardeşlerimize duacıyız demeniz lazım.
Azıcık aklınız varsa şu dediğim şeyi düşünün ya. Gece gündüz ilim talebelerini eleştiriyorsunuz. Tamam, kimse hatasız değil. Herkesin kusuru, hatası, noksanları var. Ama eğer aklın varsa şu dediğim noktayı düşün ya. İlim talebelerinin ilimle meşgul olması, sen para kazanırken onların kitapla meşgul olması, sen gezerken onların ilimle iştigal etmesi seni Allah katında günahtan kurtarıyor. Behey vicdansızlar, hiç mi içiniz sızlamıyor? Siz gezerken, pikniklere giderken, keyifli zamanlar geçirirken bu adamlar sizi kurtarıyor ya. Bunun hatırına bile susmak lazım. O nedenle ben Allah için vicdanı olan, sağduyu sahibi, gerçekten Allah'a hesap verme hissiyatı içerisinde olan insanlara bunu nasihat ediyorum. İlim talebelerinin elbette hataları var. Onlar da insan. Elbette günahları var. Onlar da beşer. Ama bu insanların yapmış oldukları şey sizi sorumluluktan kurtarıyor. Siz bunların yaptığından dolayı Allah katında cehenneme gitmekten kurtuluyorsunuz. Ya bunun için bari susun ya. Bunun için bari onlar hakkında ileri geri konuşmayın. Vallahi bu vicdan sahibi olan, sağduyulu bütün insanlara aslında yeterli bir nasihattir. Ama kanaatimi söyleyeyim, onlara bu nasihat de yetmez, bunun gibi nice nasihatler de yetmez. Çünkü kalp bir kere bozuldu mu kardeşler, artık o kalp ne nasihatten faydalanır ne uyarıları dikkate alır. Allah ıslah etsin bu kardeşlerimizi. Onlar her ne kadar ilim talebelerinin hakkında kötü düşünseler de ilim talebeleri öğrendikleri ilim sayesinde onlar hakkında yine iyi düşünürler, yine onlara dua ederler.